Arkadaşlar merhaba, Türkçehane'ye hoş geldiniz. Limit Yayınları'nın TYT Türkçe Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere isimlerle ilgili birinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme adı kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Bakın, küçültme adı olmayanı soruyor. Seçeneklere baktığımızda sınav kitapçıkları tekrar kontrol edilecek cümlesinde kitapçık sözcüğü küçültme eki cık cık ekini almış ve bu sözcük isim görevindedir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Hediyeleri kutucuklara yerleştirmenizi istiyorum cümlesinde kutucuk sözcüğü bakın yine küçültme eki olan cık cık ekini almış ve kutucuk sözcüğü de burada yine isim görevindedir. Yavrucak kaç yıldır babasını bekliyordu? Yavrucak sözcüğü cık cık küçültme ekini almış. Bazen bu cak cek olur. Sözcüğün gelişine göre arkadaşlar cuk cük eki olabilir. Yavrucak kelimesi de burada yine isim görevindedir. Bunu da elemiş oluruz. C'yi de elemiş olduk. Bu derecik birçok köyün su ihtiyacını karşılıyor cümlesinde derecik kelimesi bakın yine küçültme ekimizi almış cık cık ekini ve bu sözcük de nedir? İsim görevindedir. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise küçücük elleriyle tutmuştu kocaman kitabı cümlesinde eller sözcüğü nedir? İsimdir. Arkadaşlar eller nasıl eller? Küçücük eller. İsimlere sorduğumuz nasıl sorusu bize neyi verir? Niteleme sıfatını verir. Bakın burada cükcük ekini almış sözcük isim görevinde değil, niteleme sıfatı görevinde. Bize de küçültme adı kullanılmayanı sormuştu. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde dandan eki cümleye neden sonuç anlamı katmıştır? Arkadaşlar dandan eki isim çekim eklerinden olan ayrılma hal ekidir. Yani ayrılma durum ekidir. Seçeneklere bakalım. Uzaktan gören beni mesut sanıyor cümlesinde bakın ayrılma hal ekini almış fakat cümleye neden sonuç anlamı katmamış. O yüzden bunu elemiş oluruz. Yaşlı adam artık yerinden bile kalkamıyordu. Bakın yerinden kelimesinde dandan ekini görüyoruz. Fakat arkadaşlar burada neden sonuç anlamı yok. Bunu da elemiş oluruz. Senin söylediklerinden hiçbir şey anlayamadık. Yine dan den ekini almış, ayrılma hal ekini almış sözcük fakat neden sonuç anlamı katmamış. Bunu da elemiş oluruz. Hastanın durumunu günden güne düzeliyordu. Bakın burada da yine ayrılma hal ekini görüyoruz. Neden sonuç anlamı katmadığı için bunu da elemiş oluruz.
Eve geç geldiğinden babası çok kızmıştı. Bakın ayrılma hal ekini almış. Kızmıştı fiil ve nedir arkadaşlar burası? Sonuçtur. Şimdi soruyoruz. Neden kızmıştı? Eve geç geldiği için. Burası da neden bildiriyor. Dandan eki de eklendiği cümleye neden sonuç anlamı katmış. O yüzden doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Lar eki iyelik ekiyle kalıplaşarak zaman kavramı veya genelleme kavramı sağlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamayı örneklendirecek bir kullanım yoktur demiş. Sabahları erkenden kalkıp işe giderdi. Bakın sabahları kelimesi larler çoğul ekini almış. Şimdi giderdi fiil. Ne zaman giderdi? Sabahları. Görmüş olduğunuz gibi fiile sorduğumuz ne zaman sorusu bize neyi verir arkadaşlar? Zaman zarfını verir. Buradaki larler eki de cümlede zaman anlamı katmış. Bu ifade yukarıdaki açıklamaya uygundur. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Yazları mutlaka memleketine giderdi. Bakın yine yazları kelimesi larler çoğul ekini almış. Giderdi fiil. Ne zaman giderdi? Yazları giderdi. Yine fiile sorduğumuz ne zaman sorusu bize zaman zarfını verdi. Dolayısıyla yazları sözcüğü zaman anlamı kazanmış larler ekiyle birlikte. Bu da yukarıdaki açıklamaya uygundur. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Akşamları sahilde oturup denizi seyrederdi. Bakın larler ekini gördük. Seyrederdi nedir arkadaşlar? Seyretmek fiildir. Ne zaman seyrederdi? Akşamları seyrederdi. Yine ne zaman sorusuna cevap verdiği için akşamları sözcüğü nedir? Zaman zarfıdır. Dolayısıyla larler eki bu sözcükle beraber cümleye zaman kavramı sağlamış. Bundan dolayı biz D seçeneğini denemiş oluruz. Gündüzleri yemek için eve uğrardı. Larler ekini gördük. Uğramak nedir? Fiildir. Ne zaman uğrardı? Gündüzleri. Burası da nedir arkadaşlar? Yine zaman zarfıdır. Larler eki burada yine sözcükle kalıplaşarak zaman anlamı katmış. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise geceleri çok sevdiğini hep söylerdi. Bakın burada sözcük larler ekini almış. Fakat ne zaman söylerdi? Geceleri değil. Yani cümleye zaman anlamı katmıyor burada. Kişi geceleri çok sevdiğini söylerdi. Yani geceyi çok seviyormuş. O yüzden burası arkadaşlar zaman zarfı değil. Bu sözcük isim görevinde kullanılmıştır. O yüzden diğerlerinden farklıdır. Yukarıdaki açıklamaya da uygun bir kullanım değildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Dördüncü soru. Dan eki aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Peki dan eki neydi arkadaşlar? Sizin de bildiğiniz gibi dan eki demin yazmıştık. Ayrılma hal ekidir. Cümlemize bakalım. Yazarın romanlarından hangisini beğeniyorsun? Bakın arkadaşlar, buradaki dan eki tamlayan eki yerine kullanılmış. İsim tamlamalarının bir özelliğidir bu. Romanlarının hangisi şeklinde olur. Tamlama kurar buradaki dan eki. Bize de seçeneklerde bu yönde kullanılmasını istemiş. Seçeneklere bakalım. Söylediklerinden hiçbir şey anlamadım. Bakın burada danden eki tamlama kurmadığı için bunu elemiş oluruz. Herkesten önce ben geldim. Yine ayrılma hal ekini alan sözcüğü gördük. Fakat bu da tamlama kurmamış. Bunu da elemiş oluruz. Sıradan eserleri hiç okumam. Arkadaşlar burada da dan ekini görüyoruz. Ama ın eki yerine bu da kullanılmamıştır. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Okuldan az önce geldi. Yine ayrılma hal eki olan danden ekini gördük. Burada da ayrılma hal eki olarak kullanılmış. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise çocuklardan bir yere düştü. Bakın çocukların bir yere düştü şeklinde olur. Dolayısıyla bu dan eki tamlayan eki yerine kullanılmış. Tamlama oluşturuyor. Yukarıdaki örneğe uygun olduğunu görüyoruz. O yüzden doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde soyut bir ad kullanılmamıştır diyor. Soyut ad neydi arkadaşlar? 5 duyu organıyla algılayamadığımız sözcüklerde. A seçeneğine bakalım. Ne azap ne sitem bu yalnızlıktan, kime ne açılmaz duvar bendedir. Bakın azap, sitem ve yalnızlık sözcükleri nedir arkadaşlar? Soyut sözcüklerdir. Burada kullanıldığını görüyoruz. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında ifadesinde zaman sözcüğü soyuttur. 5 duyu organıyla algılanamaz. O yüzden C seçeneğini elemiş oluruz. Yüzün bir sebepsiz korkuyla uçuk, arkandan çepeçevre kızıl bir ufuk ifadesinde korku da arkadaşlar 5 duyu organıyla algılanamaz, soyuttur. Bundan dolayı D seçeneğini elemiş oluruz. Ne bir hasret dinle ne bir ah işit, bir yaprak ol esen rüzgarlarla git ifadesinde yine hasret sözcüğü soyuttur. 5 duyu organıyla algılanamaz. O yüzden E seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğinde ise süslenmiş gemiler geçse açıktan sanırım gittiği diyar bendedir. Bakın arkadaşlar burada bütün kelimeler somuttur. Soyut değildir arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır.
Altıncı soru. Aşağıdaki altı çizili tür adlarından hangisi türünün tamamını ya da bir bölümünü karşılayacak biçimde kullanılmamıştır? Gül rengine bağlı olarak farklı şeyleri ifade eder. Bakın gül diyerek arkadaşlar bütün gül türleri kastedilmiş. O yüzden burada bir ne var? Genelleme var. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Şiir sözcüklerin ruhunun en gizli yönlerinin açığa çıktığı bir türdür. Bakın şiir diyerek de tüm şiirleri ne yapmış? Genelleme yapmış. Bundan dolayı B seçeneğini elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Rüya insanın yaşamak isteyip de yaşamadıklarını açığa çıkarır. Rüya kelimesiyle burada yine bir genelleme yaptığını görüyoruz. Tüm rüyalardan bahsediyor. Bundan dolayı D seçeneğini elemiş oluruz. Kitap binbir güzelliği ve düşünceyi insanın gözlerinin önüne serer. Kitap kelimesi de burada yine genellemeye tabi tutulmuş. Tüm kitaplar kastediliyor. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise roman savaş yıllarına ışık tuttuğu için okuyucuların ilgisini çekmiştir diyerek bir eserden bahsediyor. Bir romandan bahsediyor arkadaşlar. Onun hakkında bir değerlendirme yapmış. Dolayısıyla bunun özel olduğunu görüyoruz. Diğerlerinden farklıdır. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yansımadan türemiş bir ad kullanılmıştır? Yansıma sözcükler doğadaki seslerin yazıya aktarılmasıdır. Şimdi bunlara bakalım. Bir donar, bir çatlar dudaklarım. Bakın çat sözcüğü yansımadır. Çattan çatlamak olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu sözcük nedir? Fiildir. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Kuşlar dallara konup ötüşür sessizce. Burada yansıma yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Gök gürler birdenbire irkilirim ifadesinde gür sözcüğü yansımadır. Gürden gürlemek olmuş. Sözcük fiil görevinde. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Masmavidir gökyüzü hayalimde. Arkadaşlar burada da yansıma yok. O yüzden D seçeneğini de elemiş olurum. Suyun şırıltısını duyuyorum uzaktan. Bakın arkadaşlar burada yansıma nedir? Şır sözcüğüdür. Şırdan şırıl, şırıldan şırıltı olmuş. Yani yapım eki alarak bu sözcük isim özelliğini devam ettiriyor. Bize de bunu sormuştu. Bu yüzden doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. 8. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme ad durum eki alarak adlaşmıştır? Ad durum eklerimizi isterseniz kısaca bir hatırlayalım. Gerçi konu anlatım videolarında bahsetmiştik. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Neydi ad durum eklerimiz? Birincisi arkadaşlar belirtme hal ekimiz var. Bu eklerimiz I, I, U ve Ü'dür. Yine bulunma hal ekimiz var. Bulunma hal ekimiz D, Da benzeşmeye uğrayarak T, Ta şeklinde alabilir. Yönelme ya da yaklaşma hal ekimiz var. Bu eklerimiz de E ve A'dır. Bunun dışında bir de ayrılma hal ekimiz var. Ayrılma hal ekimiz de den ve dan ekleridir. Yine bunlar da arkadaşlar benzeşmeye uğrayarak ten ve tan şeklerini görebiliriz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim çocuklar çığlık atıyor baba benimle ilgilen diye. Ama biraz bekleyecekler. Şu an bu saatimi sizlere ayırdım. Pırıl pırıldır şimdi yağmur damlaları. Bakın pırıl pırıl sözcüğü nedir? İkilemedir. Burada görmüş olduğunuz gibi dır eki var arkadaşlar. Bu nedir? Ek fiildir. Ek fiilin geniş zaman çekimidir. Bize hal eki alarak demişti. Bu ikileme hal eki almadığı için bunu elemiş oluruz. Burada güzel güzel oturun çocuklar. Bakın oturmak fiil. Nasıl otursunlar? Güzel güzel otursunlar. Fiile sorduğumuz nasıl sorusu bize durum zarfını verir. Burada da ikileme durum zarfı görevindedir. Bunu da elemiş olduk. Çünkü adlaşmış olanı sormuştu bize. Yapraklar bugün yeşil yeşil, gökyüzü masmavi. Yaprak isim, nasıl yapraklar? Yeşil yeşil yapraklar. Burası da isme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatıdır. Yine hal ekini almamış, aynı zamanda sözcükler sıfat görevinde kullanıldığı için bunu da elemiş oluruz. Deniz kenarında irili ufaklı taşlar vardı. Taşlar isim, nasıl taşlar? İrili ufaklı taşlar. İsimlere sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı neydi arkadaşlar? Niteleme sıfatıydı. Görmüş olduğunuz gibi bu da sıfat görevinde kullanılmıştır. Bunu da elemiş olduk. Artık iyiyi kötüyü ayırt etmelisin cümlesinde. Bakın iyi ve kötü ikilemedir. İyi ve kötüyü derken şuradaki i ve ü ekleri nedir arkadaşlar? Bunlar isimlere gelen belirtme hal ekidir. Ve görmüş olduğunuz gibi sözcükte burada, yani ikilemelerde burada isim görevinde kullanılmıştır belirtme hal ekini alarak. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu dizilerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi somut bir ad değildir? Somut sözcükler 5 duyu organıyla algılayabildiğimiz sözcüklere denir. Parçamıza bakalım. Ben bir halk şairiyim. Gökte yıldız kadar yer gezdim. Kalbimde sızım, omzumda sazım, alnımda kara yazım. Takılmışım bir aşık ustanın peşine. Bakın burada alın kelimesi somuttur.
Görme duyu organına hitap eder. Saz kelimesi yine somuttur. Görme duyu organına hitap eder. Omuz kelimesi somuttur. Yine arkadaşlar nedir? Görme duyu organına hitap eder. Gökte sözcüğü somuttur. Bu da yine nedir arkadaşlar? Görme duyu organına hitap eder. Aslında sızı da bir nedir? Somut bir sözcüktür. Fakat burada diyor ki kalbimdeki sızı diyor. Kalbimdeki sızı diyerek aşk acısı çektiğini söylemiş. O yüzden bu sözcük soyuttur. Aşk acısı 5 duyu organına hitap etmez. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 10. soru. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi tür bakımından ötekilerden farklıdır? Bir numaralı sözcüğe baktığımızda güzellik burada nedir arkadaşlar? İsimdir. Nasıl güzellikler? Doğal güzellikler. İsimlere sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı niteleme sıfatıdır. Burada da doğal kelimesi niteleme sıfatı görevinde kullanılmıştır. Yine mimari isim, nasıl mimari? Özgün mimari. İsme sorduğumuz nasıl sorusu niteleme sıfatıdır. Bakın burada da özgün kelimesi niteleme sıfatı görevindedir. Yaşantı isim, nasıl yaşantı? Geleneksel yaşantı. Burası da isme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatıdır. Yerleşim yeri belirtisiz isim tamlamasıdır burası. Nasıl bir yerleşim yeri? Özel bir yerleşim yeri. İsmi nitelediği için özel kelimesi bu da niteleme sıfatı görevindedir. Yerleşim yeri belirtisiz isim tamlaması. Yerleşim sözcüğü de burada o yüzden nedir? İsim görevinde kullanılmıştır. Farklı olanı sormuştu. 5 numaralı ifade isim görevinde kullanıldığı için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. 11. soru. Bulunma durum eki DDA bazen eklendiği sözcüğün anlamını değiştirerek yapım eki özelliği kazanabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamayı örneklendirecek bir kullanım vardır demiş. A seçeneği dursun. Yüreğinde bitmek tükenmek bilmeyen bir acı vardı ifadesinde bakın D bulunma hal ekidir arkadaşlar. Fakat sözcüğün anlamını değiştirmediğini görüyoruz. O yüzden bunu elemiş oluruz. Sözünde durmayı en büyük erdem sayardı. Bakın burada yine D bulunma hal ekidir. Sözcüğün anlamını değiştirmemiş. Bunu da elemiş oluruz. Temmuz'da girdiği sınavda çok başarılı olmuş. Bakın burada D bulunma hal ekidir. Burada da sözcüğün anlamını değiştirmemiş. Sınavda derken D yine bulunma hal ekidir. Burada da sözcüğün anlamını değiştirmemiş. Her ikisinde de bulunma hal eki görevinde O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. Orhan Veli'nin şiirlerinde sanatlı söyleyişe rastlanmaz. Bakın burada da D bulunma hal ekidir ve bu görevde kullanılmış. Burada da anlamı değiştirmiyor. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise Yaşar Kemal okuduğu gözde romancılar arasındaymış cümlesinde. Bakın göz sözcüğü burada isim görevindedir. Normalde göz nedir? Bir organ adıdır. Fakat gözde dediğimde burada sözcüğün anlamı değişiyor ve popüler anlamına geliyor arkadaşlar. O yüzden buradaki D bulunma hal eki değil arkadaşlar. İsimden isim yapım ekidir ve yukarıdaki açıklamaya uygun olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 12. soru, bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş. Soyut ad var mı? Bakın düşünce kelimesi burada nedir? Soyuttur. 5 duyu organıyla algılayamadığımız bir sözcüktür. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Peki topluluk adı var mı? Bu da var arkadaşlar. Orman kelimesi burada topluluk adıdır. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Tür adı var mı? Tür adı da var. Bakın kar var arkadaşlar. Sonra gece kelimesini görüyoruz. Yağmur kelimesini görüyoruz. Bunlar tür adıdır. Bunu da elemiş oluruz. Somut ad var mı? Somut ad da var. Kar var, yağmur var, gece var. Bunlar da somut addır. Bunu da elemiş oluruz. Ama bu parçada görmüş olduğunuz gibi özel ad yok. Yani eşi ve benzeri olmayan bir sözcük yok arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 13. soruya. 13. soruda bu cümlede aşağıdakilerden hangisine örnek yoktur demiş. Yalın duruma. Yalın durum hal eklerinden herhangi birini almayan sözcüğün bulunduğu durumdur arkadaşlar. Bakın bu parçaya baktığımızda ana kelimesini görüyoruz. Herhangi bir hal eki almadığı için burada yalın haldedir bu sözcük. A seçeneği vardır. Bundan dolayı bunu elemiş oluruz. Belirtme durumuna. Belirtme durum eklerimiz I, I, U ve Ü ekleridir. Peki burada nerede görüyoruz? Bakın duygularını derken buradaki I nedir? Sondaki I. Bu arkadaşlar belirtme durum ekidir. Yine göstermelerini derken şuradaki i'nin de belirtme durum eki olduğu görülmektedir. O yüzden B de vardır. Bunu da elemiş oluruz. Peki yaklaşma durumu var mı? Bu ekte E ve A ekimizdir. Parçaya baktığımızda bunun nerede olduğunu görüyoruz. Dillerine derken şuradaki E eki yine yaklaşma ya da diğer adıyla yönelme durum ekidir. Bu da vardır. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Bulunma durumuna demiş. Bulunma durum ekimiz D, da ya da arkadaşlar T, ta ekidir. Benzeşmeye uğradığında T, ta şeklini alır. Parçaya baktığımızda ülkemizde demiş. Bakın buradaki D nedir? Bulunma hal ekidir. Başka var mı? Oluşturmadaki derken bakın buradaki ta eki yine bulunma hal ekidir. Dolayısıyla bunun da kullanıldığını görüyoruz. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. Peki bu parçada ayrılma durumu var mı? Ayrılma durum eklerimiz den, dan ve ten, tan ekleridir. Parçaya baktığımızda arkadaşlar den, dan ya da ten, tan ekinin olmadığı görülmektedir. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.